Hocam şu yeni sayfaya geçmeden ben bugünkü bir küçük kısa anımı anlatmak istiyorum. Hemen bir iki dakikalık dersi de kapatalım. Bu yeni sayfaya haftaya geçelim inşallah.
Tamam. Burada 200, 295'te kalmış olalım.
Müsaade edersiniz.
Buyurun.
Tamam. Ben 4 yıldır yani pandemi sonrasında sizi bulmama da vesile olan kişidir. Emekli Diyanet Vaizesi Fatma Bayram'la online dersler yapıyorum.
Hı hı.
İSTEV üzerinden.
Evet.
Sizi de bulmama o vesile olmuştur. Yani o bana Altay Cemveriç kardeşimin Arapçayı nasıl öğrendiğini anlattı. Ben de onun videosundan sizi bulmuştum.
Hı hı.
Elhamdülillah, çok şükür. Neyse, bugün sabah çarşamba günleri onunla online dersim var. Bugün Fatma Hoca işte Ramazan planı, Ramazan'da neler yapılmalı diye bize nasihatler verdi. İşte Kur'an'la daha çok haşır neşir olalım. Özellikle genç kısım dedi bir şekilde ne yapıp ne edip Arapça öğrenmeli. <laughs> Hani artık dedi hani üsttekilere bir şey demiyorum ama dedi 40 yaş civarının hepsine dedi şiddetle tavsiye ediyorum dedi.
Hmm.
Bu arada ben tabii örnek olayım diye, bu arada grup 250 kişilik bu ders grubu.
Hmm. Hmm.
Ben tabii hemen atladım, hocam dedim öyle demeyin. Ben de dedim 50 yaş üstü birisi olarak, Arapçaya merak sarmış olarak ben 50 yaş üstündekilere bir örneğim.
Hı.
Ve de üstelik dedim çok seküler bir eğitimden, ne ilahiyatla ne şeyle hiçbir ilgim alakam olmamasına rağmen bugün ve grupta böyle o kadar çok kişiye şey oldu ki yani çok özendiler, çok heveslendiler. Aa, yani benim yaş grubum bile aa yapabilir miyiz şeyine büründü herkes. Bugünkü ders grubunda sizin ve arkadaş grubumun çok kulaklarınızı çınlattık hocam.
Elhamdülillah.
Böyle güzel bir Arapça muhabbeti yaptık bugün sabah.
Ne güzel. Ne güzel.
Sizlerle paylaşmak istedim.
Evet, Allah razı olsun İhsan. Teşekkür ediyorum. Yani diğer arkadaşlarımız sizi kıskanmasınlar, gıpta etsinler. <laughs> Yani sizin başladığınız noktayı bilen birisi olarak konuşuyorum. Geldiğiniz nokta çok çok, çok iyi bir nokta.
Yok, şu, onlar da yok işte bugün bahsettiğim kişiler de kıskanma derken şey yaptılar, özendiler, imrendiler ve aa demek ki yapılabiliyormuş.
Evet, evet,
Hani hiçbir şey şey değil, hiçbir şey için geç değil diye düşündüler.
evet, evet, evet.
Bu çok güzel oldu. Ben onun için zaten de şey söz alıp durumu anlattım ki örnek olayım diye.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Ben de takdirle karşılıyorum. İnşallah Rabbim e, ne diyelim onu? Yani rızasından muvafık kılsın.
Amin, amin hocam.